Anneciğim ne yapıyorsun?
Ela'yı sağlıyorum.
Ela'yı mı sallıyorsun? Aa, Cicciobello'nun emziği var Ela'nın ağzında.
Evet. Evet anne. O da bebek.
Cicciobello nerede?
O uyuyor burada.
Ha, çadırın içine mi koydun? Göster bakayım.
O da Cicciobello Cry Baby sarılıyor, uyuyor da.
Arkadaşlar Cicciobello ile Cry Baby'yi yan yana sarılmış bir şekilde bırakmış ve uyutmuş Duru. Ama anneciğim o Cicciobello'nun emziğiydi ya. Ben onlara emzik aldım ya buraya.
O da ama anne bu da bebek.
Bak burada emzikleri var arkadaşlar. Bebek mi? Bakın ben onlara emzik aldım biliyor musunuz?
Ne? İki farklı.
Evet baksana o Cicciobello'nun emziğini alıyor sürekli diye emzik aldım. Dur onları bana ver şimdi. Ben çok güzel bir oyun düşündüm Asel Duru.
Ne?
O kadar güzel bir oyun düşündüm ki.
Anne, Ela emziği alsın.
Tamam, Ela'ya emzik veririz. O şimdi zaten Cicciobello'nun emziğini almış. Şimdi Duru çok güzel bir oyun düşündüm. Hazır mısın? Sen şimdi bana oyuncaklar getireceksin buraya. Ben de bana getirdiğin oyuncakları saklayacağım. Nereye sakladığımı görmeyeceksin. Sonra geleceksin o oyuncakları bulacaksın.
Nasıl görmeyeceğim ki?
Tamam mı? Nasıl görmeyeceksin? Seni içeri göndereceğim. Sonra ben hemen burada bana verdiğin oyuncakları çok güzel saklayacağım. Arayıp bulacaksın bakalım. Sıcak soğuk sıcak soğuk yapacağım sana. Hazır mısın? Ha?
Hazırım anne. Çok iyi bir benim canım anne.
O benim güzel tatlım. Arkadaşlar bu arada oyunumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı unutmayın.
Anne. Yine açmayı unutmayın.
Abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz, tamam mı?
Anne, sana bir şey diyeceğim. Ben okula gittim ya, beni özledin mi?
Efendim. Seni çok özledim. Sen beni özledin mi?
Özledim.
Ay aşkım.
Seni ne kadar özledim biliyor musun?
Ne kadar?
Güneşe kadar.
Güneşe kadar özlemiş arkadaşlar.
Anne sen benim...
Allah, romantiklik başladı.
Anne sen benim...
Oyun ne olacak? Oyun, oyun.
Anne sen benim güneş attığında da güneşimsin, karanlık olduğunda da güneşimsin.
Arkadaşlar güneş olduğunda da güneşimsin, karanlık olduğunda da güneşimsin diyor bu kız bana ya.
Bu tavşancık.
Yiyeceğim şimdi. Bu tavşancık şimdi bana oyuncak getirsin. Hadi bakalım. Getirdiğin oyuncakları da unutmayacaksın ama, tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi saklayacağımız oyuncakları seçiyoruz. Bakalım ne saklayacağız. Mesela buradan Rapunzel'i ya da Elsa'yı falan verebilirsin. Onlardan birini saklayabilirim.
Dino.
Dino mu?
Evet.
Ay Dino'yu çok kolay bulursun ama. Kocaman o.
Dino. Dino.
Tamam alalım Dino'yu. Arkadaşlar Dino'yu nereye saklayacağız ya? Kocaman bu. Bunu hemen bulur. Ama şimdiden aklıma bir yer geldi, bulamayacak. Şimdiden bir fikir geldi aklıma. Aldım Dino'yu elime. Başka ne saklayacağız? Merhaba.
Evet. Oo, küçük bebeğimiz Çilek. Hadi bakalım Çilek. Sen de gel, sen de bir merhaba de bakalım arkadaşlara. Merhaba. Oo anneciğim. <laughs> He he tabii. Ya onu nereye sığdıracağım ben? Kocaman bebeği getiriyor ya. Çok fenasın sen var ya sen.
Anne sana bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Hani aşağıda bu benim hani şeyimi sıkıştırmıştı ya, hatırladın mı?
Hatırladım.
Eskiden.
Hadi ver bakalım, onu da saklayayım. Deniz kızı Barbie'yi saklayalım mı arkadaşlar?
<laughs>
Rapunzel'i mi veriyorsun?
Anne bak.
Bak bak, Elsa'nın kolyesini takmış Rapunzel'e.
Bak.
Evet, Rapunzel'i de aldık. Rapunzel'in kıyafetleri eksik Duru'cum. Niye böyle bu kız? Ayakkabısının teki yok.
Ben sana bir şey diyeceğim. Ben oynuyordum ya.
Evet.
Oynarken geçen oynuyordum ya.
Evet, o Elsa'nın eteğini Rapunzel'e giydirdin değil mi?
Hani ayakkabılarını da ayakkabıları ona olmadı, ben de kendi ayakkabılarımı giydirmeyeceğim.
Tamam, şimdi Duru'nun bana verdiği oyuncakları şöyle ortaya koyuyorum.
Anne dur dur.
Size de gösteriyorum arkadaşlar.
Ayakkabılarını da ayakkabılarını.
Çilek bebeğimiz var. Dinomuz var. Dino sen de gel böyle yat bakalım.
Ayakkabılarını da.
Bir de neymiş? Rapunzel'imiz var. Duru'cum 3 tane daha getir bence.
Tamam.
Hadi bakalım. Güzel oyuncak getir. Neler getirdiğini de unutma yalnız bak. Gördün bunları. Bir 3 tane daha alalım arkadaşlar. Sizinle beraber saklayacağız. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım Duru bulabilecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım Duru.
Aklıma bir fikir geldi.
Duru gerçekten bu kadar oyuncağın içinde.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne fikir geldi?
Senin tokan.
Yani o tam onu diyordum biliyor musun? Bu kadar oyuncağın içinde gerçekten bana saklayacak oyuncak getiremiyor arkadaşlar.
Bunu sakla.
Tokamı mı saklayayım yani?
Evet.
Allah'ım ya.
Lütfen.
İyi tamam, hadi bakalım tokamı saklayayım madem. Ha.
Anne say bakayım.
4 tane oldu. 2 tane daha getir bence.
2 tane.
Evet. Hadi bakalım. Hayır, o kocaman.
<laughs>
Onu hemen bulursun anneciğim. Küçük kız, hep kocaman şeyler getiriyorsun. Mesela şurada valiz var, telefonlar var. Arkadaşlar seçmiyor. Burada bir sürü oyuncaklarımız var. Baksanıza. Öyküyü mü seçtin? Arkadaşlar biliyor musunuz? Çok kolay bir şekilde bulabilmesi için bakın büyük büyük şeyler seçiyor. Tamam, ben saklayacağım bakalım. Hadi bakalım. Bakalım bulabilecek misin? Ama artık lütfen küçük bir şey seç. Bunlar ne arkadaşlar? Beni sakladığım yerlerden bulur bunları ya.
Aa, bunu.
Küçük. Bir tane ama bir tane. Bir tane renk seç bakalım. Yeşil saçlı kızı mı seçti? O zaman tek tek gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Yeşil saçlı kızımız var. Bence en çok bunda zorlanacak ama bakalım. Öykümüz var. Benim tokam var arkadaşlar. Kız valizi getirme yeter. 6 tane dedik. Al bunu da.
Bunu da al anneciğim, koy yerine. Yerine koy. Heh.
Telefonu saklayalım ama.
Burada Rapunzel'imiz var.
Telefonu saklayalım.
Telefonu mu?
Lütfen.
7 tane mi saklayalım? İyi peki. Çileğimiz var ve neyimiz var?
Dino.
Dinomuz var. Evet. Şimdi.
Bir de Rapunzel'imiz var.
Evet. Şimdi Duru'cum sen gidiyorsun. Ya da şöyle yapalım mı? Sen gitme. Sen gitme. Senin gözüne uyku bandı takayım.
Tamam.
Ama arkadaşlar görür mü ya acaba? Böyle uyku bandı taksam ya aradan bana bakarsa? Ha? Bakarım diyor. Sen o zaman naş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen doğru salona yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Arkadaşlar Duru puf gitti. Şimdi ne yapalım? Gelme sakın, tamam mı? Sakın gelme. Şimdi arkadaşlar önce Dino'yu saklamakla başlayalım. Dino için çok güzel bir yer buldum zaten. Bakın Duru yok. Şimdi Duru görmeden alalım saklayalım bakalım. Ama anlamaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi anlamaması için bakın. Hayır, daha hiç saklamadım. Gelme. Hayır gelme. O zaman oyunumuzu oynayamayız. Oyunumuz bozulmuş olur. Şimdi Dino'yu sakladım Duru. Çilek kıza geçtim. Şimdi Çileği de saklayacağım. Bakalım Duru bulabilecek mi? Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar. Öykü'ye geçti sıra. Öykü'yü saklayacağım şimdi. Ama nereye saklasam? Duru hep büyük büyük şeyler seçtin ya. Bakayım bakıyor musun? Bakmıyor arkadaşlar. Hep büyük büyük şeyler seçti. Hep. Hayır gelme. Sakın gelme. Öyle güzel yerlere saklıyorum ki asla bulamayacaksın. Asla. Çok eğleneceğiz bu videoda. Çok. Şimdi kaldı 3 tane. Gelme gelme anneciğim, bir sürü oyuncak seçmişsin. Nereye koyayım bunları ya? Of arkadaşlar. Nereye koysak acaba? Evet kaldı 2 tane. Yeşil saçlı kızımızı saklıyorum şu anda. Bakalım Duru bulabilecek mi arkadaşlar?
En son benim tokam kaldı. Şimdi onu da saklıyorum. Sonra gelebilirsin, tamam mı? Duru'cum gelebilirsin.
Tamam.
Hadi gel. Koş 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 koş. <laughs> Evet.
Nereye sakladın?
Arayacaksın, bulacaksın. Bütün arkadaşlarla beraber sakladık şu anda. Bakalım bulabilecek mi Duruş? Bakalım. Dım dım. Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. Aa! <laughs> Arkadaşlar onu çok basit bir yere koymuştum ama dikkat etmesi bile mutlu etti şu an beni. 6 tane kaldı. 7 tane oyuncak sakladık. 6 tane kaldı. Ya! <laughs> Ya onu nasıl buldun hemen?
Sarı sarı gözüküyordu.
Gözüküyor muydu? Ne bileyim, orası da sarıydı ya, anlamazsın zannettim.
Hayır, böyle sarı sarı gözüküyordu.
Ay ben hiç yandan bakmadım arkadaşlar. Tamam. Diğerleri zor nasıl olsa. Bakalım diğerlerini bulabilecek misin? Şöyle koyalım yerlere arkadaşlar.
Tamam.
Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk arkadaşlar. Donduk, donduk, donduk. Aç bakalım. <laughs> Hadi bakalım nerede? Sıcak, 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 sıcak. Ilık, ılık, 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 ılık. Oralara koymadım. Oralara. Aa arkadaşlar sıcak değil mi? Evet şimdi nerede? Hadi bakalım ara bakalım. Bu ya! <laughs> Ya eliyle koymuş gibi buldu resmen ya. Nereden biliyorsun? Hadi bakalım. Kaldı 4 tane arkadaşlar. Oha Duru! Gördün mü?
Gördüm.
Gözüküyor muydu oradan? Oha ya, onu bulamayacaksın zannettim. Öyküyü al yerden, diğer oyuncakların yanına koy. Oralarda yok, oralarda yok, oralarda yok. Ya ben gerçekten Öyküyü bulamayacak zannettim arkadaşlar. Demek ki şurada, aa buradan aradan gördün değil mi? Seni çakal. Soğuk, soğuk, soğuk da soğuk, soğuk, soğuk. Hadi bakalım. Kaç tane kaldı ya? Ha, 3 tane kaldı. Nı nı. 3 tane kaldı. Oralarda yok. Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Kim yok arkadaşlar? Çilek kızımız yok. Yeşil saçlı kızımız yok ve Dino'muz yok. Dino'nun nerede olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? Ben Dino'yu bulamayacağını düşünüyorum. Ya bakın yeşil saçlı kızı buldu. Yeşil saçlı kızı buldu. Dino'yu bulamayacak arkadaşlar.
Hatırladınız değil mi nerede olduğunu? Hadi bakalım, hadi bakalım. Dur delirecek. Dur delirecek. Kız Dino oralara sığar mı anneciğim? Çilek kızla Dino kaldı. İkisi de büyük.
Anne nerede?
Acaba nerede? Acaba nerede? Hadi bakalım bul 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 bul. Arkadaşlar çok güzel bir oyun bu. Abinizle, ablanızla, kardeşinizle, kuzenlerinizle, okuldaki arkadaşlarınızla bile oynayabileceğiniz çok eğlenceli bir oyun bence. Bakın Duru şimdi bütün odayı arıyor. Soğuk anneciğim, soğuk. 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 Ilık biraz. Soğuk, soğuk, soğuk. Peki çilek kızın nerede olduğunu hatırlıyor musunuz? Elin neden ağzında anneciğim? Hadi bakalım. Baksana bir bak bakalım. Nerelerde? Ben hatırlıyorum. Acaba nerede? Arkadaşlar size hatırlatmak için böyle elimle gösterirken gördü galiba. Gördün mü elimle gösterirken? Sen var ya sen. Ama Dino'yu bulamayacak. Dino'yu bulamayacak. Dino'yu bulamayacak. Dino'yu bulamayacak.
Nerede? Arkadaşlara gösterir misin?
Arkadaşlara gösterir misin diyor. Ben arkadaşlara gösterdim. Şu an seni izleyen herkes Dino'nun nerede olduğunu gördü.
Arkadaşlara göster.
Az daha gösteriyordum, yakalanıyordum arkadaşlar. Az daha yakalanıyordum bak. Şu anda soğuk. Dino bu tarafta değil. Bu taraflarda değil Dino. Nerede acaba? Acaba nerede? Arkadaşlar yoruma yazıp söylemek ister misiniz Dino'nun nerede olduğunu? Hadi bakalım kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dino'nun nerede olduğunu siz biliyorsunuz. Size gösterdim. Yorumlara yazın bakalım Dino nerede?
Anne göstersene.
Efendim? Ara anneciğim azıcık bul. Hadi bak bakalım. Heh. Hadi bakalım. Dur sen çadırın içine baktın mı?
Bakayım.
Bakmış mıydın?
Bakmıştım.
Çadırın içinde yok mu?
Burada yok.
Peki ben çadırın başka neresine koyabilirim sence Dino'yu? <laughs> Görmedim.
Burada yok.
Çadırın içinde koymadıysam sence neresine koymuş olabilirim? Bir çadıra dön bak bakayım. Bir çadıra dön. İçine bak demiyorum. Bir ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalk. Çadıra bir bak bakalım şöyle. Bak benim gibi çadıra dur. Gel bir gel. Yanıma gel. Bakın anlayacak şimdi arkadaşlar. Şimdi çadıra dön böyle bir bak. Çadırın üstünde neler var?
Kurabiyeyle çiçeği.
İçinde diyor demiyorum. Çadırın üstünde, çatısında neler var diyorum sana.
Balon.
Ha, balonlar mı var? <laughs> Arkadaşlar Dino'yu buldu Duru. Duru eğlenceli bir oyundu değil mi?
Anne kaç tane kaldı?
Daha kalmadı, 7 taneydi. Bakalım kaldı mı, unuttuk mu, bir sayalım. Çilek kız 1, Toka 2, Rapunzel 3, Yeşil saçlı kızımız 4, Dinomuz 5, Öykümüz 6, telefonumuz 7 ve arkadaşlar Duru bütün oyuncakları buldu. Çak hadi. Çak bakalım, çak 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 çak. Ay şaşırdı. Beklemiyor muydun hepsini bulmuş olmanı? Daha oyuncak mı var zannediyordun? Beğendin mi oyunu peki? No.
Beğendim.
Beğendin değil mi ya? Ben de çok severek oynadım arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Seni nasıl buldun? Seni nasıl buldun?
Onu nasıl buldun biliyor musun? Benim ipuçlarımla buldun. Ya ne zannettin?
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.